Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir börek tarifiyle geldim. İnanın su böreğini aratmaz lezzette, porsiyonluk harika bir börek oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Sizleri bekletmeden hemen nasıl yapmışım tarifine geçiyorum. Böreğimizin ilk etapta sosunu hazırlayarak başlayalım. 1 yumurta, 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağı kasemize alarak güzelce çırpalım. Bu sos malzemesi 3 adet yufka için geçerli arkadaşlar. 3 adet yufkaya tam yetiyor. Malzeme listesini yine detaylıca videonun altına yazacağım. Şimdi ben burada 6 tane yufka kesiyorum ama 3'ünü kullanacağım sadece. Diğer 3'ünü çocuklara kahvaltılık hazırlamak için ayırdım. Yufkamızı ortadan ikiye bölelim. Eğer yufkamız büyük etaplı böyle taze yufkacıdan alınmış yufka ise 3 parçaya ayıralım. Yok küçük yufka ise ortadan ikiye kesmemiz yeterli. Böreklerin küçük küçük olmasını istediğim için şöyle 3 parça ayırdım. Yufkam da bayağı bir büyüktü. Kestiğim parçaları üst üste koyup bir kenara alacağım. Böreklerimi sarmaya başlayacağım. Bir tek üçgen yufkayı tezgahımızın üzerine alalım. Sosumuzdan şöyle 2 kaşık kadar gezdirelim. Her yerine gelecek şekilde kaşığın ters tarafıyla sürelim. Ve sivri ucundan geniş ucunun tam ortasına kadar çekip büzelim. Daha sonra iki ucunu birleştirip ters çevirelim. Peynir, beyaz peynir ve maydanozlu iç harç kullanacağım. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Bu şekilde de sarıp fırın tepsime alıyorum. Tekrar göstereyim hemen. Kullandığım peynirim 100 gram kadar beyaz peynir arkadaşlar. İçerisine bir tutam da maydanoz doğradım. Peynir yeteri kadar tuzlu olduğu için böreğin sosuna tuz atmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi katlama şekli aynen bu şekilde. Peynirini koyup sararak hiç şeklini formunu bozmadan tepsiye hepsini dizelim. Sadece bir tepsi yaptım. Diğer kalan yufkalarımla yaptığımı da birazını buzluğa attım. Birazını kahvaltıda başka bir börekle kullandım arkadaşlar. Kalan sosumuzun üzerine bir adet yumurta sarısı ilave edip böreklerimizin üzerine bolca gezdirelim. Bu sos böreğimize su böreği lezzeti veren sos arkadaşlar. Kuru yer kalmasın. Yufka kuru kalınca kağıt gibi olur. Sosunu iyice çekmeli. Hemen 200 derecelik ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Kızarana kadar 20-25 dakika bir sürede pişiriyorum. Bakın fırından çıktı, üzeri nar gibi kızardı. Alt kısımlarını da bir kontrol edin pişmiş mi diye.
Evet, böreğim servise hazır. Bakın dışı çıtır, içi böyle su böreği yumuşaklığında ve lezzetinde. Gerçekten abartmıyorum arkadaşlar. Aşırı lezzetli. Benim çocuklarım bu böreğe bayılıyor. Misafirlerime de her zaman yaparım. Gerçekten çok lezzetli bir börektir. Şöyle içini de bölüp göstereyim. Bakın ara katlarından ve dokusundan da lezzetli bir börek olduğu anlaşılıyor. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Beğeneceğinizden eminim. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, esen kalın arkadaşlar.